Lisede bir gün hoşlandığım kızı etkilemek için öğle arasında sınıfına gittim ve kıza dedim ki şimdi seni etkileyeceğim, hazır mısın? Kız baktı şöyle, ne anlatıyor lan bu dedi. Hazırım Çağrı, ne yapacaksın dedi. Ben bir anda cebimden çıkarttığım üç tane eti pufu ağzıma soktum. <laughs> Lan ne salak adamsın Çağrı, böyle kız etkileme yöntemi mi olur ya? Soktum eti pufu ağzıma, çiğniyorum. Ama kızın gözünden nasıl göründüğümü hiç düşünmedim o zaman. Kız baktı bana şöyle. Çağrı dedi, üç saniye içinde adımı söyleyebilirsen hafta sonu seninle buluşurum. Ulan gavur nasıl söyleyeyim? Ağzım keban barajına döndü, full dolu, ne yapayım? Dedim deneyeyim en azından. <laughs> Diye bir ses geldi. Ben ismini söylediğimi sanıyorum o sıra. Kız böyle he yaptı. Kız en son dayanamadı. Çağrı kalk git ağzına suratına sıçayım, tuvalette bir kendine bak dedi. Etkilenecek bir varlık var mı senden ya dedi. Ben de tabii durur muyum, yapıştırdım cevabı. Çağrı ne salak adamsın sen.